Doktor Sezar Mural, Ekol Göz, göz hastalıkları uzmanı. Bugünkü konumuz çocuklarda sıkça rastladığımız ambliyopi tanımlı göz tembelliğidir. Görmenin gelişimi çocukluk yaşında başlar. Bu gelişim yedi sekiz yaşlarına kadar devam eder. Ambliyopi Yunanca'da donuk göz anlamına gelir. Biz de göz tembelliği olarak kullanıyoruz. İki göz arasındaki numara farkı veya ışığın ağ tabakası düşmesini engelleyen herhangi bir nedenden dolayı gelişimini tamamlayamayan göz eksik görür. Buna ambliyopi göz tembelliği diyoruz. Ambliyopi genelde tek gözle görülür. Toplumda sıklığı yüzde iki ila üç seviyesindedir. Bu gözün normal gelişimini engelleyen göz tembelliği başlıca üç nedenden oluşur. Birincisi şaşılık, ikincisi doğumsal katarak, üçüncüsü her iki göz arasındaki kırma kusuru farklarıdır. Ailede çocuğun gözünde şaşılık ya da bariz bir anormallik yoksa bozukluğu anlayamaz. Göz tembelliğinde yapılması gereken şey tembel gözü çalışmaya zorlamaktır. Bunun için belirlenen tembel göz, ambliyopik göz, göz kusurları düzeltilerek sağlam gözü kapatarak tembel gözün odaklanmayı daha iyi yapmasını sağlamak ve gözün kuvvetlenmesini sağlamak olarak özetlenebilir. Sağlam gözün kapatılması aylarca hatta yıllarca sürebilir. Ayrıca tembel göz gelişimini tamamladıktan sonra gerilemesin diye bu göz kapatma durumu tekrar devam edebilir. Bu gözün kırma kusurlarına bağlı olan göz tembelliğinden sonra iki ana nedenle şaşılıkta da ambliyopi tedavisinden sonra cerrahi tedavi uygulanması gereklidir. Üçüncü neden doğumsal katarak ise özellikle ilk altı ay içinde tespit edilerek katarak ameliyatı uygulanmalı. Daha sonra tembel olan katarak ameliyatı uygulanmış gözün çalışması için sağlam göze de kapatma tedavisi uygulanması gerekir. Tedavinin başladığı andaki çocuğun yaşı ve ambliyopinin şiddeti tedavinin başarısını belirler. Çocuklar gözlerin kapatılmasından hoşlanmazlar. Bu yüzden ebeveynler durumu gözetmeli ve ilgi göstermelidirler.